Sosyal çürüme. Son zamanlarda kulağınıza sık sık çalınan bir kavram, değil mi? Peki tam olarak ne anlama geliyor? İşte bugün Türkiye'deki toplumsal dinamikleri masaya yatıran ve tam da bu teşhisi koyan bir analizi derinlemesine inceliyoruz. Gelin bakalım bu analiz bize ne söylüyor, hangi sebepleri öne sürüyor ve ne gibi çözümler öneriyor? Eğer bu saydıklarım size bir yerlerden tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Bugün inceleyeceğimiz analiz tam da bu kişisel gibi görünen kaygıları alıp daha büyük bir toplumsal sorunun, yani o çürüme teşhisinin tam merkezine yerleştiriyor. Peki bizim bireysel hislerimiz gerçekten de toplumsal bir sorunun yansıması olabilir mi? Hadi hep birlikte görelim. O zaman ilk olarak işin temeline inelim. Bu analizin merkezindeki kavram, yani sosyal çürüme ile tam olarak ne kastediliyor? Analizin temel argümanı aslında çok net. Modernleşme, bir ilerlemeden ziyade toplumu bir arada tutan geleneksel ve dini değerleri aşındıran, o sağlam bağları zayıflatan bir süreç. Yani onlara göre sorun, yeni yaşam tarzlarının eskisini yavaş yavaş yok etmesiyle başlıyor. İşte analizin bütün mantığının dayandığı o temel çatışma tam da bu slaytta özetleniyor aslında. Bütün tartışma bu iki sistem arasındaki gerilim üzerine kurulu. Bir yanda topluluğun ön planda olduğu, dini değerlerin hayatın merkezinde yer aldığı bir yapı, diğer yandaysa bireyciliğin, materyalizmin öne çıktığı ve dinin daha çok kişisel bir mesele haline geldiği modern bir yapı. Peki analiz bu çürüme olarak adlandırdığı değişimi neye bağlıyor? Rapora göre bu toplumsal dönüşümün dört ana motoru var. Şimdi gelin bu dört nedene daha yakından bakalım. Listenin en başında hepimizin tahmin edebileceği bir şüpheli var, medya. Analize göre özellikle televizyon dizileri ve sosyal medya sürekli olarak bireyciliği ve tüketim arzusunu pompalayarak o geleneksel toplumsal normları zayıflatıyor. Peki bu durum ne kadar ciddi olabilir? İşte size çok çarpıcı bir rakam. altı saat otuz yedi dakika. Bu, Türkiye'de bir kişinin ekran karşısında geçirdiği ortalama günlük süre. Analiz diyor ki bu sadece boşa geçen bir zaman değil, aynı zamanda bireyselleşmeyi körükleyen ve hatta psikolojik sorunları tetikleyen bir durum. Kaynakta yer alan ve sosyal medya tartışmalarından alınan bu alıntı, analizin özellikle gençlerin değer yargıları üzerindeki etkiye dair getirdiği eleştiriyi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İkinci neden, özellikle bizleri, üniversite sıralarındaki gençleri çok yakından ilgilendiriyor: hedefsizlik. Analiz, eğitim sisteminden başlayıp motivasyon eksikliğine kadar uzanan genel bir amaçsızlık halinden bahsediyor. Bu durum size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Analiz, bu hedefsizliği birkaç temel faktöre bağlıyor. Gördüğünüz gibi on iki yıllık zorunlu eğitimin olgunlaşmayı geciktirdiği iddiası var. Milyonlarca adayın yarıştığı o inanılmaz sınav stresi, yüz binlerce öğrencinin sürekli bölüm değiştirmesiyle ortaya çıkan belirsizlik ve son olarak zayıflayan manevi motivasyonlar. Bütün bunlar bir araya gelince ortaya bir amaçsızlık hissi çıkıyor deniyor. Ve şimdi belki de analizin en çok tartışılan en hassas üçüncü nedenine geliyoruz. Bu kısım demografik değişimleri, yani nüfus yapısındaki o büyük dönüşümü doğrudan kadınların toplumdaki rollerinin değişmesine bağlıyor. Bu grafik rapordaki argümanın en temel kanıtlarından biri. Bakın, iki bin birde kadın başına iki nokta otuz sekiz olan doğurganlık hızı iki bin yirmi üçe gelindiğinde bir nokta elli bire kadar düşmüş. Nüfusun kendini yenileyebilmesi için kritik eşik olan iki nokta birin ne kadar altında bir rakam olduğunu görüyorsunuz. Bu gerçekten de çok keskin bir düşüş.
Peki analiz bu sert düşüşü neye bağlıyor? İşte burada çok net ve bir o kadar da tartışmalı bir iddia ortaya atılıyor. Kadınların kariyer yapmayı bir hak olarak görmesi, iş hayatında daha aktif rol alması ve feminist yasaların etkisiyle geleneksel öncelikler olan evlilik ve çocuk sahibi olmaktan uzaklaşıldığı savunuluyor. Tamam, analize göre nedenleri gördük. Peki bu nedenlerin toplumdaki somut sonuçları, yani gündelik hayattaki yansımaları neler? Şimdi gelin bu çürümenin belirtileri olarak gösterilen sonuçlara bir göz atalım. Analize göre tüm bu nedenlerin toplumdaki etkileri oldukça geniş bir yelpazeye yayılıyor. Tabloya baktığımızda iddialar üç ana başlıkta toplanıyor. Aile yapısında azalan evlilikler, artan boşanmalar ve yaşlanan bir nüfus görüyoruz. Gençler arasında ise şiddetin artması ve uyuşturucu kullanım yaşının düşmesi gibi endişe verici durumlar var. Kültürel alanda da tüketim çılgınlığının yayılması ve geleneklerin aşınması gibi sonuçlardan bahsediliyor. Analiz sadece bir teşhis koyup bırakmıyor, aynı zamanda toplumu iyileştirmek için bir de reçete sunuyor. Şimdi son bölüme, yani bu reçetenin içeriğine bakacağız. Raporun çözüm önerileri dört temel ayak üzerine inşa edilmiş. Birincisi, medyada aile dostu denilen içeriklerin zorunlu hale getirilmesi. İkincisi, gençleri üniversiteye yığmak yerine erken yaşta mesleki eğitime yönlendirmek. Üçüncüsü, evliliği ve çocuk yapmayı maddi teşviklerle desteklemek ve dördüncüsü, gönüllülük esasına dayalı dini eğitimi sisteme yeniden entegre etmek. Bu önerilerin yanında kaynak materyalde bahsedilen çok daha radikal ve tartışmalı bir çözüm önerisi de var. Şunu belirtmek önemli, bu analizin doğrudan kendi önerisi değil, analiz içinde yer verilen çevrim içi tartışmalardan bir alıntı. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bütün bu analizi mutlak bir doğru ya da yanlış olarak değil, Türkiye'nin geleceği üzerine süren çok daha büyük ve kapsamlı bir tartışmanın sadece bir tarafı olarak görmek en doğrusu olacaktır. Tüm bu anlattıklarımızın özeti aslında tek bir cümlede gizli. Kaynak, modernleşmeyi ve sekülerleşmeyi sorunun ta kendisi olarak tanımlıyor, çözümü ise geleneksel ve dini değerlerin toplum hayatında yeniden güçlendirilmesinde buluyor.